Hindistan'ın Pakistan ve Azad Keşmir içindeki hedeflere yönelik bir dizi hava saldırısının ardından Hindistan ile Pakistan arasındaki gerilimler önemli ölçüde tırmandı. Hindistan hükümeti, saldırıların askeri nitelikte olmadığını ve terörist kampları hedef aldığını iddia ediyor. Bu saldırılar, Hindistan'ın Pakistan merkezli militanları sorumlu tuttuğu Hindistan yönetimindeki Keşmir'in Pahalgam bölgesindeki ölümcül saldırının ardından geldi. Hindistan Hava Kuvvetleri'nin operasyonda savaş uçakları ve taarruz helikopterleri de dahil olmak üzere çeşitli uçaklar kullandığı bildirildi. Hindistan, saldırıların önemli sayıda militanı etkisiz hale getirmede ve altyapılarını yok etmede başarılı olduğunu iddia ediyor. Ancak Pakistan, sivillerin hayatını kaybettiğini ve saldırıların egemenliğinin ihlal edildiğini iddia ederek bu iddiaları reddediyor. Uluslararası toplum, tırmanan durumdan derin endişe duyduğunu dile getirdi ve her iki tarafı da itidal göstermeye çağırdı. Hindistan'ın hava saldırılarında verilen kayıplarla ilgili çelişkili haberler geliyor. Hindistan, operasyonda çok sayıda militanın öldürüldüğünü iddia ediyor. Ancak kesin rakamlar vermiyor. Ancak Pakistan, Hindistan saldırılarının kadınlar ve çocuklar da dahil olmak üzere sivillerin hayatını kaybetmesine neden olduğunu iddia ediyor. Pakistan, iddiasına göre sivil kayıpları ve sivil altyapıdaki hasarı gösteren görüntü ve videolar yayınladı. Etkilenen bölgelere erişimin kısıtlı olması nedeniyle bu iddiaların bağımsız olarak doğrulanması zor olmaya devam ediyor. Birleşmiş Milletler de dahil olmak üzere uluslararası örgütler, sivillerin hedef alındığı iddialarına ilişkin bağımsız bir soruşturma çağrısında bulundu. Çelişkili anlatılar ve şeffaflık eksikliği güvensizliği körüklüyor ve durumu yatıştırma çabalarını zorlaştırıyor. Pakistan, Hindistan'ın hava saldırılarını bir saldırganlık eylemi olarak kınadı ve misliyle karşılık verileceği sözünü verdi. Pakistan Başbakanı, ulusa seslenerek saldırıları Pakistan'ın egemenliğinin ve toprak bütünlüğünün ihlali olarak nitelendirdi. Pakistan'ın kendini savunma hakkını teyit etti ve seçtiği bir zamanda ve yerde karşılık verme sözü verdi. Pakistan askeri liderliği de Başbakanın açıklamalarına benzer açıklamalarda bulundu. Pakistan Silahlı Kuvvetler İlişkileri Genel Müdürlüğü Başkanı bir basın toplantısı düzenleyerek Hindistan'ı savaş çığırtkanlığı yapmakla suçladı ve Pakistan Silahlı Kuvvetleri'nin güçlü bir yanıt vereceğini söyledi. Pakistan'ın hava sahasını sivil uçuşlara kapattığı ve silahlı kuvvetlerini yüksek alarma geçirdiği bildirildi. Her iki tarafın da tehlikeli bir tırmanma ve karşı tırmanma döngüsüne kilitlenmesiyle durum son derece gerginliğini koruyor.
Gerilimlerdeki son tırmanma, 14 Şubat 2025'te Hindistan yönetimindeki Keşmir'in Pahalgam bölgesinde meydana gelen ölümcül bir saldırıdan kaynaklanıyor. Bir intihar bombacısı, patlayıcı yüklü bir aracı, Hindistan güvenlik güçlerine ait bir konvoya çarptırarak 40 askerin ölümüne ve onlarca kişinin yaralanmasına neden oldu. Saldırı, bölgede 30 yılı aşkın bir süredir düzenlenen en kanlı saldırıydı. Hindistan, saldırıdan Pakistan merkezli militan grup Jaish-e Mohammed'i sorumlu tuttu. Pakistan, saldırıyla herhangi bir ilgisini reddetti ve bunu iğrenç bir terör eylemi olarak kınadı. Pahalgam saldırısı, Hindistan'da öfkeye ve kızgınlığa neden oldu ve sorumlularına karşı güçlü bir yanıt verilmesi çağrılarına yol açtı. Saldırı, iki nükleer silahlı komşu arasındaki gerilimi önemli ölçüde tırmandırdı ve mevcut krizin zeminini hazırladı. Uluslararası toplum, Hindistan ile Pakistan arasındaki artan gerilimlere alarm vererek tepki gösterdi. Dünya liderleri, krizi barışçıl yollarla çözmek için her iki tarafı diyaloğa girmeye çağırarak itidal ve gerilimin azaltılması için acil çağrılarda bulundu. Hem Hindistan'ın hem de Pakistan'ın önemli bir müttefiki olan Amerika Birleşik Devletleri, durumdan derin endişe duyduğunu dile getirdi. ABD Başkanı, her iki tarafı da durumu yatıştırmak için derhal adım atmaya çağırdı. Krizi çözmede diyalog ve diplomasiye verdiği önemi vurguladı ve görüşmeleri kolaylaştırmak için ABD'nin yardımını teklif etti. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri de derin endişelerini dile getirdi ve hem Hindistan hem de Pakistan'dan azami itidal göstermelerini istedi. Her iki tarafı da kontrol hattına saygı duymaya ve durumu daha da tırmandırabilecek eylemlerden kaçınmaya çağırdı. Uluslararası toplumun odağı, daha geniş bir çatışmayı önlemek ve krize barışçıl bir çözüm bulmak için çaba göstermeye devam ediyor. 6. Bölüm, Tarihsel Gerilimler, Çatışma ve Güvensizliğin Mirası. Hindistan ile Pakistan arasındaki mevcut krizin kökenleri uzun ve karmaşık bir çatışma ve güvensizlik geçmişine dayanmaktadır. İki ülke, 1947'de İngiliz yönetiminden bağımsızlıklarını kazandıklarından bu yana, esas olarak tartışmalı Keşmir bölgesi nedeniyle üç büyük savaş yaptı. Hem Hindistan hem de Pakistan tarafından hak iddia edilen Müslüman çoğunluklu bir bölge olan Keşmir, 10 yıllardır iki ülke arasında önemli bir gerilim noktası olmuştur. Her iki ülke de bölgenin bazı kısımlarını kontrol ediyor. Ancak hiçbir taraf diğerinin iddiasını tanımıyor.
1971 Savaşı'ndan sonra kurulan kontrol hattı, bölgeyi ikiye ayırıyor. Ancak yoğun bir şekilde askerileştirilmiş ve istikrarsız bir sınır olmaya devam ediyor. Bu çatışma ve güvensizlik geçmişi, küçük olayların bile hızla büyük krizlere dönüşebileceği istikrarsız bir ortam yarattı. 7. Bölüm: Nükleer boyut, çatışmanın üzerinde dolanıp duran bir gölge. Durumun ciddiyetini artıran bir diğer faktör de, hem Hindistan'ın hem de Pakistan'ın nükleer silahlara sahip olmasıdır. Nükleer savaş tehdidi, iki ülke arasındaki herhangi bir çatışmanın üzerinde ağır bir şekilde duruyor ve herhangi bir askeri tırmanmanın riskini artırıyor. Her iki ülke de ilk kullanan olmama politikası benimsemiş olsa da, yanlış hesaplama veya kazara tırmanma riski ciddi bir endişe kaynağı olmaya devam ediyor. Hindistan ile Pakistan arasında olası bir nükleer çatışmanın sonuçları, sadece iki ülke için değil, tüm bölge ve ötesi için yıkıcı olacaktır. Dünya liderleri, her iki ülkeyi de azami itidal göstermeye ve nükleer savaş riskini azaltmak için diyaloğa girmeye defalarca çağırdı. 8. Bölüm: Barışa giden yollar, diyalog ve diplomasi zorlukları. Art arda gelen gerilimlere ve uzun çatışma geçmişine rağmen, diyalog ve diplomasi, Hindistan ile Pakistan arasında kalıcı bir barışa giden tek geçerli yol olmaya devam ediyor. Ancak, geçmişteki başarısızlıkların mirası ve derin güvensizlik göz önüne alındığında, diyaloğa giden yol zorluklarla dolu. Diyaloğun önündeki en büyük engellerden biri, terörizm meselesi. Hindistan, Pakistan'ın anlamlı bir diyaloğun gerçekleşmesinden önce, kendi topraklarındaki terörist altyapısını ortadan kaldırmak için somut adımlar atması gerektiği konusunda ısrarcı. Pakistan ise teröristlere güvenli liman sağlamayı reddediyor ve Hindistan'dan iddialarını destekleyecek kanıtlar talep ediyor. Bu zorlukların üstesinden gelmek, güçlü bir liderlik, gerçek bir barış taahhüdü ve zorlu tavizler vermeye isteklilik gerektirecektir. 9. Bölüm: Belirsiz Gelecek, Sınırda bir bölge. Hindistan ile Pakistan arasındaki durum son derece değişken ve öngörülemez olmaya devam ediyor. Özellikle her iki taraf da provokasyonlara veya iç baskıya yanıt verme ihtiyacı hissederse, daha da tırmanma olasılığı göz ardı edilemez. Uluslararası toplum, her iki tarafı da itidal göstermeye ve diyaloğa girmeye çağırmaya devam ediyor. Çatışmanın nükleer boyutu ve daha geniş bir bölgesel çatışma olasılığı göz önüne alındığında riskler inanılmaz derecede yüksek. Dünya, barışçıl bir çözüm umuduyla nefesini tutmuş izliyor. Ancak daha fazla çatışma olasılığına da hazırlıklı.